Hepinize hayırlı kamplar diliyorum. Beni koridordan değil de kamplardan, verdiğim eğitimlerden tanıyanlar kimler? Ellerini görebilir miyim? Koridorda hep takip ettiniz mi? Sürekli gittim geldim, gittim geldim. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Kampın özelliği aslında herkesin birbirine verdiği katkı, birbirimize verdiğimiz destek. Ben Nevşehir doğumluyum. 82 modelim, 43 yaşındayım. Ben de bu noktadan itibaren hayatına başlamış olan bir insanım. Ta ki 2001 6 Ocak'a kadar. 2001'in 6 Ocağı'nda üniversite öğrencisiyken, Nida kardeşim gibi ama o zaman 19 yaşındayken bir vize zamanına denk geldi, network'le tanıştım. İyi ki de tanışmışım. Şükürler olsun Rabbime. Şu ana kadar farklı firmalarda çalıştım. Farklı firmalarda çok güzel başarılar elde ettim. Çok donanımlı oldum. Evet, donanımlı olmamızın da altında temeli tamamen finansal özgürlüğe dayalı. Sizler şunu görmeniz lazım. Finansal özgürlüğünüz yoksa iki dudak arasında kalırsınız. İki kulak arasındaki aklı kullandırmazsanız çok aptalsınız. Bu sözümü çok iyi üzerinize alınabilirsiniz. Hissedenler var mı ne demek istediğim? İki kulak arasında akıl denen nimeti kullanmayanlar aptaldırlar arkadaşlar. Bu çok değerli bir söz. Fakat ben de sizlere şunu söylemek istiyorum. Network marketingde hayalleriniz kadar büyürsünüz. Hayalinize dahil ettiğiniz, hayatınıza dahil ettiğiniz her nebze kadar işinizi büyütürsünüz. Siz buraya gelmişsiniz, kim bilir içinizde ne zorluklar çekenler vardır. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Evlatlarım doğdu, doğumhaneden aldık bir gün sonrasında kamp olacak ya. Dün itibariyle
2 günlük ikizi var arkadaşlar. 2 gün sonra buraya geldi.
ve evlatlarım doğduktan sonra eve bıraktım, buraya geldim.
Evet, bir alkış alalım. Bu bir bedel işte, bedel ödeme.
Yani bedelsiz bir hayat nedensiz bir sebep gerektirir aslında. Yaşama beklentisi yoksa, hayattan felsefesi yoksa, alabileceği nefesin olduğuna dair bir içinde inancı yoksa o insan bitmiştir zaten. Ben hayali olan bir insanım. Hayallerini insanlara yaşatmaya kendimi adamış olan bir insanım. 24 yıldır bu sektör içerisinde, 14 yıldır eğitim alanında çalışıyorum. Uluslararası uzman akademik bir eğitmen kardeşinizim. Ve hayatta en değer verdiğim şey şudur. Bu sözümü lütfen istediğiniz gibi not edebilirsiniz. Eğitimsiz bir insan meyvesiz bir ağaca benzer. Ne dalında gölgesi olur ne de taşlanacak meyvesi.
Teşekkür ederiz Kasım Bey.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki de buradasınız. İyi ki de bu ana kadar bu şekilde sabırla gördünüz. Ve akşama çok büyük eğitimler olacak. Hiçbir şeyi kaçırmayın. Bol bol not edin arkadaşlar. Not almazsanız bu işin içerisinde başarılı olamazsınız. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Kasım Bey'e.